Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım böyle keyifleriniz yerindedir. Hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir e, fal bakacağım. Genel ayrıntılı bir fal olacak. Sizler için arkadaşlar fincanlarımı kapattım. E, umarım böyle niyetlerinizi, dileklerinizi tutarsınız. Bakalım kiminle enerjimiz e, tutacak sizlerle izleyenlerim. E, beni kim izliyorsa onun adına niyet ettim ve kapattım arkadaşlar. E, Mustafa Kemal Atatürk'ümü seçtim bugün. E, biri böyle kepli olan, kepsiz olarak da değerlendirebilirsiniz. Kendinizce fincanınıza odaklanabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. İlk olarak dileğinize tutun arkadaşlar. Falınızı dinleyin. Ee, benden size rica arkadaşlar, videoyu açar açmaz beğenirseniz bu be- videoyu beğeni yağmuruna tutalım arkadaşlar. Ee, sizlerin sayesinde oluyor çünkü. Hadi bakalım. Niyetiniz niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına. Ee, bugün bakalım sizlere e, kahve falımızda neler yorumlayacağım. Şöyle bir o taştı arkadaşlar, gördünüz. Nasipleriniz taştı. Şöyle bir yakın zamanda da böyle e, akan mutluluk, sevinç gözyaşlarınız var. Nasipleriniz taştı arkadaşlar. Şöyle fincanımızın içini gösterelim. Şöyle bir videomu açar açmaz da beğeni atarsanız arkadaşlar sevinirim ayrıca. Bakalım sizleri neler bekleyecek bu fincanı seçen izleyenlerim. Şöyle bir yapalım. Şöyle. Çok büyük bir anahtarınız var arkadaşlar. Büyük bir anahtar. Böyle bir, iki, üç, dörtlü bir vadede olabilir arkadaşlar. Dörtlü bir vadeden gelen bir sorun olabilir. Bunun için çok çabalayıp ve uğraşıyorsunuz. Çok fazla yoruluyorsunuz. Bu kilidi, kilit var. Kilidi açmak için bu anahtarla beraber sizin elinizde. Çünkü çok az kalmış hedefinize sahip olmak istediğiniz şeye. Çok az kalmış arkadaşlar. Yine aynı şekilde devam edin. E, bol bol dualar edin arkadaşlar. Bu kilidi açacaksınız ve istediğiniz o hedefe çok hızlı bir şekilde koşacaksınız. Umarım da hayırlısı olur sizler için. Çok güzel bir şey var burada. Ee, böyle bir temiz kağıt var. Çok güzel bir şey, bir imza olabilir, bir evlilik, yeni bir ev, yeni bir araba. Böyle bir şey, neyin sahibi olmak istiyorsanız, ne istiyorsanız çok güzel bir giriş var arkadaşlar. Aslında böyle ucuna az kalmış başarının, istediğinizin, niyetinizin, dileğinizin.
E, çok az kalmış e, ve yakın zamanda da e, sizler için güzel gelişmeler sizleri bekliyor. Çok güzel bir ev sahibi olabilir, çok güzel bir evliliğiniz olabilir, çok güzel bir iş sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. İlişkisi olmayan, yalnız olanlar için söylüyorum arkadaşlar. Çok büyük bir kafa yorgunluğunuz var sizin. Bazı sıkıntılarınız var. Bunu içinize atamıyorsunuz ama e, pardon, bunu dışarıya atamıyorsunuz. Karşınıza e, sizi aşırı derecede çok etkileyecek, şok etkisi yaratacak konuşmasıyla, fiziğiyle e, arkadaşlar. E, o size olan, kendine olan güveniyle, konuşmasıyla sizi etkileyecek. E, bu bir bayan olabilir. Beni izleyen izleyenlerim erkekse bir bayan olabilir. E, bayan izleyenim varsa erkek olabilir. Biraz kararsız kalacaksınız ama kabul edeceksiniz arkadaşlar. Etmemezlik yapmayacaksınız. Çünkü sizi bir anda etkileyecek bu kişi ve bu kişiyle ileriye dönük bir devam edebilirsiniz. Gerçekten aranıza çok güzel bir uyum sağlayacaksınız. Umarım da öyle olur sizin için. Aşk yönden çok güzel çıkmış. Ailenizin içerisinde böyle ailenizin işlerine burnunu sokan bir tip var. Ee, bu ailenizin işlerine böyle burnunu sokan birisi. Ee, böyle bir e, işlerinize karışıyor arkadaşlar. Ee, bu kişiyi e, bu kişileri böyle bir ekarte edebilirsiniz. Size hem maddi hem manevi yönden e, böyle bir yanaşabilirler. E, bunları böyle aslında biliyorsunuz. Bunlara da duvar öreceksiniz. Çünkü sizi fazlasıyla üzüyorlar. Bir erkek bir bayana çok üzmüş ama aşırı derecede üzmüş. Yakın zamanda böyle bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Sevgiliysiniz, küssünüz olabilir. Ya da aranız böyle bir karışık olabilir, limoni olabilir. Erkek duruyor arkadaşlar. Bayan ona öyle bir soruluyor ki bayanmamak şartıyla. Erkek ondan özür dileyecek ve ikisinin de bir iki damla gözyaşı da var arkadaşlar. Öyle bir sarılma var ki bir daha o yaptığı tartışmayı yapmayacak. Çünkü sadece bir konudan dolayı tartışıyorlar ve bir daha tartışmayacaklar arkadaşlar. üç rakamı var arkadaşlar burada. üç yıl sonra olabilir, üç ay içerisinde olabilir, üç hafta içerisinde olabilir. Çok büyük bir değişiklik olacak hayatınızda. Hem maddi hem manevi evlilik olabilir. Ama her şey o kadar düzene girecek ki size şans ve enerji getirecek. Bu bu falı izledikten sonra özellikle böyle bazı yeni kararlar alabilirsiniz. Bazı kararlarınızı da böyle bir öteleyebilirsiniz. Ee, güzel bir süreç, güzel bir sayfa çıkıyor, büyük bir sayfalar çıkıyor arkadaşlar. Büyük kapıları aşacaksınız. Güzel, harika bir sürece gireceksiniz. Bakın bir aydınlık burada gözüküyor siz değerli izleyenlerim. Geçmişi önünüze çok getiriyorsunuz. Geçmişi bayağı da önünüze getiriyorsunuz. Geçmişi bazen takılı kalıyorsunuz. Bunlar size engel oluyor. Geçmişi bir an önce unutup kendi yolunuza bakmanız gerekiyor. Gerçekten zarara uğrayabilirsiniz. O kafanızdan her şeyi sıfırlayıp yeni bir yol çizmeniz gerekiyor. Ben böyle yapacağım, yeni, yeni bir yol çizeceğim. Hayat çok kısa arkadaşlar. E, kafanıza böyle çok fazla şey takmışsınız. E, çok fazla takmamanız gerekiyor. Çok böyle karışık bıcır bıcır kendi kendinize konuştuğunuz ruh haliniz var. E, bir yere bir başvuru yapmışsınız ya da yapacaksınız, bir mahkeme sınav olabilir. Bunun mükafatını alacaksınız arkadaşlar. Olumlu ve hızlı bir şekilde ilerleyecek olaylar ve gelişecek. Gerçekten bekleyin arkadaşlar. Çok az bir süre kalmış. Her şey böyle çok, çok yakında güzel bir süreçle ilerleyecek. Ee, ilişkisi olan, sevgilisi olan izleyenler için söylüyorum. Arkadaşlar çok ağır başlı, oturaklı bir sevgiliniz var. Ee, sizden yana gerçekten e, sizi aldatmayan, size böyle saygıyla, sevgiyle, hayranlıkla bakan, size güvenen, şöyle bir aşırı derecede kıskançlık yapmayan, sizin böyle arkanızda dağ gibi duran e, bir ilişki, e, bir sevgiliniz var karşı cinsten. Ama siz bazen sanki ufak tek, tefek kırgınlıklar yapıyorsunuz ama bunu yapmayın. Bu kişi gerçekten bunu hak etmiyor. Bu kişi ağır başlı. Size öyle bir gözle bakıyor ki çok ileriye dönük bir gözle bakıyor. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Arkadaşlar uzun süredir böyle ihmal ettiğiniz bir olayın çözmemiz gerekiyor. Bir olay olabilir, bu kişi olabilir. Uzun süredir ihmal ediyorsunuz çünkü. Bu kişi sizden haber bekliyor. E, gidin bir hatırını sorun derim. Çünkü çok üzgün bir bayan var. Kafasını böyle öne doğru eğmiş. E, çok üzgün bir bayan gözüküyor arkadaşlar. Çok büyük böyle bir e, pirinçli olan bir tabak olabilir arkadaşlar. Böyle tabağın üzerinde böyle pirinç pirinç ufak tanecikleri var. Bolluk, bereket e, gözüküyor. Büyük bir sıkıntıya atacaksınız. Bolluk, berekete doğru ilerleyeceksiniz. Bir düğün haberi var arkadaşlar. Ee, sanki böyle önümüzdeki hafta cumartesi pazar olabilir. Ee, dört çıkmış, on iki çıkmış arkadaşlar. Rakamlar böyle gösteriyor. Size bir erkek destek verecek arkadaşlar. Bu erkeğin de desteği sayesinde yükseleceksiniz. Yani böyle bir bakın bir asa sopa gibi durmuş şurada. Böyle kendinizi öyle güzel bir yerde bulacaksınız ki biri size destek verecek.
Bu destek sayesinde güzel bir sayfa açacaksınız arkadaşlar. Size böyle güzel görünen ama arkadaşlar öyle olmayan biri var. İki yüzlü biri. Bu kişinin amacı çok kötü. Yakınınızda dolaşan bir kişi, isminde Z olabilir, D olabilir, E olabilir. Bu kişiye fazlasıyla dikkat etmeniz gerekiyor. E, tabağınıza da bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dileğiniz gerçekleşecek. Önümüzdeki günlerde bu dileğiniz gerçekleşecek olacak arkadaşlar. Şöyle bir üç rakamı var. E, şöyle bir tabağınızı da göstereyim. Böyle hafif ağlamaklı gibisiniz. E, şimdi siz değerli izleyenlerim, böyle bir, iki, üç kişi sizinle uğraşıyorlar arkadaşlar. bir, iki, üç böyle bir iş haberi de bekliyor olabilirsiniz. Ya da böyle üçlü bir e, ilişki olabilir. Yani birinci ilişkiniz olmamıştır, ikincisi olmamıştır, üçüncü de olabilir. E, bazı konularda böyle talihsiz yaşadığınız durum her neyse, iş olabilir, evlilik olabilir, ilişki olabilir. E, şu anki bulunduğunuz durum e, sizin böyle sanki son şansınız olacak ama e, harika bir süreç olacak. Platonikler için siz değerli izleyenlerim, bakın güzel bir haber, güzel bir gelişme var. Bu videoyu kim izliyorsa arkadaşlar, e, zamansız zamana karşı arkadaşlar, e, videoyu izledikten on beş gün sonra platonikle çok güzel bir birleşme var arkadaşlar. Çünkü olacak platonik aşk yaşayanlar e, birleşiyorsunuz. Bakın bir birleşme var. bir, iki, iki hafta on beş gün içerisinde e, güzel bir gelişme e, sizi bekliyor siz değerli izleyenlerim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Ufak tefek borçlarınız var ama bunları kapat kapatacaksınız. Bakın bir yükseliş var. Hatta böyle bir para biriktirmeye başlayacaksınız ufaktan ufaktan. Ee, böyle yastık altı yaptığınız ya da yapacağınız bir süreç gerçekleşecek arkadaşlar. Ee, ex partner ayrı olanlar için de şunu söylemek gerekirse arkadaşlar, karşıdaki kişi böyle sizden ayrılan kişi bakın üzülüyor, ağlıyor, boynunu bükmüş burada. Ee, çok bitkin ve e, sizin sanki böyle özlemiş, e, size sanki böyle kokunuzu özlemiş, burnunda tutuyorsunuz. O derece, hatta böyle eğilmiş kendi kendiyle de konuşuyor. Böyle e, yaptıklarının hepsinin böyle e, pişmanlığı üzerinde, belki egosundan, belki son ayrıldığınızda kötü ayrıldınız. Ama çok az kaldı, sabredemiyor artık, ne olursa olsun hatalıysa da hatasızsa da gelip sizinle konuşacak o kişi. E, ilişkinize kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Bakın kavuşmalar, görüşmeler var. Artık böyle e, güzel gelişmeler olacak. Çok güzel bir enerjiniz olacak arkadaşlar iki tarafında. E, Güzel bir kavuşma, görüşme, anlaşma gözüküyor. Büyük bir kısmet var arkadaşlar. Evli olanlar için söylüyorum. Bakın hane içerisinde büyük bir kısmet giriyor. Baya büyük bir kısmet, büyük bir e, arkadaşlar bakın bu kuşu da e, yorumlamak gerekirse yani sizi böyle ileriye taşıyacak bir e, kısmet olabilir. Maddi manevi miras da olabilir. Eşinizin de sizin de çocuklarınızın da varsa hepinizin yüzü gülecek arkadaşlar. En büyük zenginlik beraberlik, sağlıktır. Ee, siz değerli izleyenlerim. Bu fincanı seçenler için bunu yorumlamak e, istedim arkadaşlar. Ah, biraz sakar olmasın. Ee, bu, bu fincanımızı seçenler niyetini tuttuysa arkadaşlar, siz değerli izleyenlerim, sizler de böyle niyetinizi, diyetinizi, niyetinizi tuttuysanız şöyle bir sizin için açalım. Bazen arkadaşlar kimin enerjim tutuyor bilmiyorum ama böyle e, konuşmaların önüne geçiyor, dil peltekleşebiliyor. Aslında böyle elimden geldiğince Türkçemizi çok akıcı bir şekilde kullanmaya çalışıyorum arkadaşlar ama tabii ister istemez enerji meselesi. Enerjiler de günlük değişiyor arkadaşlar. İki vakte kadar gerçekleşecek dileğiniz var. E, bu iki vakte kadar gerçekleşecek dileğinizden de güzel bir gelişme haber e, sizlerin bekliyor siz değerli izleyenlerim. İki tane ayrı yola gideceksiniz ama bir para konusu çıkacak arkadaşlar. Ee, şöyle bir ikili durumla alakalı, böyle maddiyatla alakalı bir şeylerin böyle karşılığını almak için e, bir para alma, e, gitme gibi görünüyor. Önümüzdeki ay böyle Haziran'ın başına kadar arkadaşlar, başından böyle ortasına kadar bu yol sizleri bekliyor. Gideceksiniz yani. Böyle bir erkek var burada. Kirli sakal bırakan birisi. Hafif böyle gömlekvari giyinen. Çok sinsi bu insan. Size zarar vermeye çalışabilir. İlişkisi olanlar için söylüyorum. Aranız kötüdür, limonidir ama siz bunu size zarar vermeden bu kişiden kurtulacaksınız. Çünkü artık çekilmeyecek duruma gelmişsiniz arkadaşlar. Böylelerini yollayın. Sizi kimsenin üzmesine izin vermeyin arkadaşlar. Uzaklaştırın kendinizden. Siz kendinize yeni sayfa açın. O da kendinize yeni, kendine bir yeni bir sayfa açsın arkadaşlar. Bu erkeğe, bu kirli sakallı erkeğe dikkat etmenizde sizin için fayda var. Bekarlar için de şunu söylemek istiyorum. Çok güzel bir yüzüğümüz var. Yani böyle siz değerli izleyenlerim, evlilik, aşk size çok yakın. Gerçekten böyle rahatlayacaksınız. Evlilik size çok yakın çıkmış bekar izleyenlerim, ilişkisi olanlar olmayanlar bir yanda olabilir. Ama evlilik çok yakında, bunu belirtmek isterim. Hanzade dedi dersiniz.
Böyle e, gizli biri var arkadaşlar. Gizli bir hayranınız var. Sadece böyle e, size bakarken böyle e, burnu ve gözleri gözüküyor. Ya böyle sürekli e, sizi böyle e, ya sizi sürekli gözetleyen biri ya platonik anlamda sizi gerçekten çok seviyor bu kişi ya da çok e, değer veriyor. E, yüreği gerçekten çatlayacak size karşı böyle yakınlaşamamaktan. Ama bir kişi buna yardım edecek ve gelip size açıklayacak hoşlandığını, aşırı derecede sevdiğini. E, siz bu kişiye gerçekten e, evet diyeceksiniz ama içten diyeceksiniz. Çünkü size mutluluk getirecek bu aşk. Onu belirtmek isterim. Böyle bir müstakil ev gibi hayaliniz mi var? Ya da köye bir e, yazın gideceğiniz bir yer. Böyle bir pencereleri çıkmış. Hayalinizde müstakil ev mi var? Ya da müstakil ev yapmak mı var? Böyle e, güzel bir, e, çok güzel bir müstakil eve sahip olacaksınız ya da birine vereceksiniz. Aldım kabul ettim diyerek de mühürleyebilirsiniz. E, siz değerli izleyenlerim. Bir bayan var. Bayanın iki elinde de böyle bir e, mum var arkadaşlar. Ya bir kına gecesi olabilir ya bir ada niyeti olabilir siz değerli izleyenlerim. Yani demin de evlilikten bahsettim ama güzel bir evlilikte yakın arkadaşlar. E, böyle iki tane mum tutuyorsunuz. Gerçekten bunun etrafında da bir kalabalık var. E, böyle güzel bir düğün ortamı olabilir ya da böyle bir e, kalabalık kalabalıkvari bir şekilde de türbe gibi bir ziyaretiniz de olabilir arkadaşlar. üç rakamı var yine. üç gün, üç ay da olabilir. Hayatınızın ve kendinizi toparlayın. Ailecek siz de kendinizi de toparlayıp yeni bir hayat kurabilirsiniz kendinize. Bulunduğunuz yerden taşınabilirsiniz. Kötü giden ne varsa bunlardan kurtulacaksınız. Gerçekten uğur getirecek size arkadaşlar. Bu yüzden biraz daha sabredin, sinirlenmeyin, öfke patlamasına yaşamayın. Çok az bir süre kalmış rahatlamanıza. Yani huzura kavuşacaksınız. Ee, mutluluk, güzel günler sizinle arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde gözüküyor. İyilik yapmayı bazen seviyorsunuz. Bazen de böyle çok vıcık vıcık ilişki sevmiyorsunuz. Karşılığını göremiyorsunuz. Sürekli böyle bir teşekkür değil de siz değerli izleyenlerim. Ee, ama e, hiç böyle bir böyle bir gülümseme e, istiyorsunuz, bir önemsenmek istiyorsunuz. Yaptığınız iyiliğin karşılığını öyle bir alacaksınız ki arkadaşlar, düştüğünüz yerde böyle Rabbim sizi kaldıracak. O kadar rahatlayacaksınız. Gerçekten böyle karşılığını beklemediğiniz iyiliklerinizin böyle Rabbim bir şekilde size yar ve yardımcı olacak. Sizi o sıkıntıdan kurtaracak arkadaşlar. Her ne sıkıntıdaysanız E, sizi kurtaracak. Bir erkek var, e, sürekli böyle bir hayvan besliyor, yardım ediyor. O kadar ona bir bakıyor ki e, ve bu erkeğin büyük bir sıkıntısı var. Ama bu sıkıntıdan kurtulacak siz değerli izleyenlerim. E, o köpeğe yardım ettiği için güzel bir destek gelecek bu erkeğe. Üzgün bir erkek gördüm arkadaşlar maddi konuda. E, güzel bir destekte duruyor. E, bir yatan bir bayan hasta var. Bu hasta o kadar yorulmuş ki şişmiş sanki, kilo almış. E, bunu kafaya takıyor ama hiç kafaya takmasın o kimse arkadaşlar, ailenizden biri olabilir. Ayağı öyle bir hızlı bir şekilde kalkacak ki her şey düzene girecek hayatında. Birazcık daha sabredin. Arkadaşlar iki tane e, yuvarlak bir şekilde arkadaşlar e, böyle bir tepsi çıkmış. E, böyle hayatınıza, nişanınız olabilir, evliliğiniz olabilir, işiniz olabilir. Tepsi çünkü bir bereket arkadaşlar. Müdahale eden kişi var. Üç kişi olarak müdahale ediyor. E, o yaptığı şeylere karşılık öyle bir e, sıkıntıya düşecek ki kendi oturup böyle kendi haline ağlayacak arkadaşlar. Bazı istekleriniz var arkadaşlar ama sizin bu isteklerinizden sizi uzaklaştırmak isteyen kişiler var. Şöyle yapma, böyle olur, sen yapamazsın, edemezsin. Ama siz onu hiç tınlamayacaksınız, yapacaksınız ve başarıp gözünün önüne de sokacaksınız o yaptığınız şeyi. Siz kimseye aldanmayın arkadaşlar, kendinize bakın. Çünkü sizin böyle enerjinizi düşüren çok insan var. Siz onlara bu konuda taviz vermeyin. Ex partnerle ayrı olanlar için arkadaşlar böyle bir ağız ağza gelmişsiniz. Kafanızdan da böyle bir e, kelebekler e, uçuşuyor arkadaşlar. Belki aklınız bir karış havada olabilir ama e, bir kelebek arkadaşlar böyle bir içinizin pıtır pıtır olması, bir birleşebilirsiniz ve çok güzel bereketlenme, çok güzel birbirinize böyle şans uğur getireceksiniz. Aslında kaderinizde sizin bir arada olmanız, sizin ona bereketiniz, onun size bereketi dahilinde güzel bir sürece gireceksiniz. Aslında böyle barışınca e, üçüncü kişilere de izin vermemeniz gerekiyor. Gerçekten arkadaşlar çok böyle müdahale olmuş ilişkinize ama bunlara taviz vermeyin. Yalancı biri var yakınınızda, yalancı biri. Bu yalancı biri sizi kıskanıyor arkadaşlar. Bırakın kıskansın. Başarılı insan zaten her şekilde kıskanılır. Ama siz nasıl biliyorsanız öyle yolunuza devam edin. O yerinde kalsın, konuştuğuyla kalsın. Şimdi kimseye bir şey de diyemiyor. Hemen böyle üzerine dalınıyor. Siz bırakın bu yalancıları, kendinize bakın.
Beklediğiniz haberler var arkadaşlar. Kişilerle alakalı, belki sınavlarla alakalı. Bu, bu haberler yola çıkmış geliyor arkadaşlar. Ee, gerçekten size uğur ve şans getirecek bu fal arkadaşlar. Bakın göreceksiniz. Bir sandalyenin üstüne çıkmışsınız siz değerli izleyenlerim. Ama böyle korka korka çıkmışsınız. Çalışan izleyenlerim için söylüyorum. Bir terfi yapabilirsiniz. Kendinizi göstermişsiniz ve göstereceksiniz. Bu çabalarınızın boşa gitmediğini gösteriyorsunuz. Ee, bir tane sandalyenin üzerine çıkmışsınız, konuşuyorsunuz. Bu sizi çok böyle güzel bir seviyeye getirecek arkadaşlar. Ee, siz başarılı, başarı yollarında böyle çok güzel bir şekilde ilerleyeceksiniz. Tabağınıza bakalım arkadaşlar. Bu arada bakın şurada da bir birini düşünüyorsunuz. O sizi çok ağlatmış ve üzmüş. Bunu da belirteyim. Sizler niyetinizi, dileğinizi tutun. Şöyle bir ağırdan ilerleyen bir dileğiniz var. Bunu da belirteyim. Ağırdan ilerliyor arkadaşlar. Ama e, olacak. Ama biraz ağırdan olacak. Bu yazın sonuna kadar alacak arkadaşlar. E, bunu da belirteyim. Bu dilek olacak arkadaşlar. Şöyle bir tabak göstermeli bakalım mı arkadaşlar? Ekrana sığmıyor arkadaşlar. Bir bebek müjdesi haberi alabilirsiniz ama e, böyle beklenmedik bir bebek de olabilir arkadaşlar. Böyle umudu kesmişken de gelebilir ama bu bebek haberi gelecek. Elinize böyle bir kağıt kalem çıkmış arkadaşlar. Bir iş görüşmesine katılacaksınız ya bir C D form dolduracaksınız. E, buradan böyle elinize kağıt haber, kalem almışsınız. Haber gelecek arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Uzun boylu bir bayan var. Saçları kısa olarak kullanıyor. Bu bayandan size özel ve güzel bir haber gelecek. Ee, özellikle böyle üç hafta içerisinde gelecek bu güzel haber. Bu bayan getirecek size. İçinizde böyle bir e, sıkıntı var, onu söyleyeyim. Ailevi sıkıntınız var. E, bu sıkıntıyı ailecek atacaksınız. Yani yollayacaksınız dışarıya. E, bu sıkıntıdan kurtulmanıza çok az bir süre kalmış. Siz hiç yorulmayacaksınız. Kafanızı bir şeye takmayacaksınız. E, hanede biraz böyle sıkıntılar, kavga, gürültü olmuş. Ama biraz sakinliğinizi korumanız gerekiyor. Sakin durmamış olarak gözüküyorsunuz. E, sakin olmanızda fayda ve yarar var. Platonik aşk yaşayanlar için söylüyorum. Kafanıza bir şey dank edecek. Yani bir yerde ben yanlış yapıyorum buna yakınlaşmak için deyip kafanızı böyle dank edip o yanlış yaptığınız durumu bulup gidip e, düzelteceksiniz ve tekrar bulaşacaksınız arkadaşlar. Olacak da e, biraz daha düşünmenizde fayda var.
Biriyle aranızda bir kara bulut var ama arkadaşsınız, yani böyle bir kız erkek arkadaşlığı var ortamda, işte okulda olabilir arkadaşlar. Bu kara bulut, bazen iyisiniz bazen kötüsünüz ama bu kişiyle aşk yaşayacaksınız arkadaşlar. Çünkü bu kavgalar, gürültüler e, size böyle bir elektriklenme getirecek, bu kişiyle aşk yaşayacaksınız. Yani bir aşk doğacak kalbinize. Biraz daha bekleyin arkadaşlar. Bir kişi varsa eğer biraz daha beklemenizde fayda var. Büyük bir e, atımız var arkadaşlar. E, bu atımız böyle şaha kalkmış. E, sizin koşmanızı bekliyor. Büyük bir kısmet var arkadaşlar. Size şans ve uğur getirecek. Muradınıza ereceksiniz. Sizin gelip ona koşmanızı bekliyor ve koşup da o şansı yakalayacaksınız. E, o attan o muradınızı alacaksınız arkadaşlar. E, siz yiyeceksiniz, başkası yemeyecek arkadaşlar. Hem bu fincanıma hem de diğer e, fincanıma, böyle kepli fincanıma baktım arkadaşlar. E, bunlar böyle e, sizlere özel bir e, kahve falı olsun istedim sizlerle izleyenlerim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğenirseniz, abone olursanız, videoyu açar açmaz like atarsanız arkadaşlar, video videomun linkini arkadaşlar arkadaşlarınız arasında e, paylaşırsanız abonelerimiz daha çok artacak sizin sayenizde. Sizlerden de bu ricam olsun arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.